Herkese merhaba, ben Zafer Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda beşinci sınıf Milli Eğitim Bakanlığı yayınlamış olduğu çalışma sorularının dördüncü ünitesini çözeceğiz. Konumuzda neler var? Temel geometrik kavramlar, üçgen ve dörtgenler var. Soruların çözümlerine geçmeden kanalıma abone olarak, videoları beğenerek bana destek olabileceğinizi hatırlatıyorum. Ve hemen hızlıca ilk sorunun çözümüyle başlıyorum. Birinci sorumuzda kareli kağıt üzerinde L noktasının üç birim, şöyle çizelim bakın önemli bilgi neresi? L noktasının üç birim solunda ve yedi birim yukarısında bir nokta işaretleniyor. İşaretlenen bu noktanın K noktasına göre konumu aşağıdakilerden hangisidir? Öyleyse ilk olarak L noktasına geldik. L noktasından üç birim sola doğru gittik. bir, iki, üç birim sola gittik ve bunun da yedi birim yukarısına gideceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birim. İşte bu noktamız işaretlendikten sonra bu noktanın K noktasına göre konumunu bizden istemiş. Hemen A şıkkıyla başlayalım. Ne diyor A şıkkında? üç birim yukarısında, yedi birim solunda diyor. Bakalım gerçekten üç birim yukarısında mı? bir, iki, evet üç birim yukarısı doğru. Bir de yedi birim soluna gidelim. bir, iki, şöyle gidiyoruz. üç, dört, beş, altı, evet yedi birim de solunda. Öyleyse A seçeneğimiz doğru. Hemen bunu işaretleyelim. B seçeneği üç birim yukarısı bir birim solu yanlış. C seçeneği bir birim aşağısı yedi birim solu yanlış. D seçeneği de bir birim aşağısı ve bir birim solu yanlış. Geçelim o zaman ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda noktalı kağıt üzerinde verilen K noktası hangi nokta ile birleştirilirse çizilen doğru parçası A B doğru parçasına paralel olur. Evet, K'yı arkadaşlar alacağız. Örneğin N ile birleştirirsek buna paralel olur mu bakın? Hayır, olmaz. Paralel olması demek değil mi? Şöyle kesişmemesi demek bunların. Ama burada bunlar ileride bir yerde kesişir değil mi? Paralel olmadıklarını bu da bize kanıtlar. Peki B şıkkına göre geçelim. Veya K noktasını getirelim. L ile birleştirelim. Evet, A şıkkına göre. Yine bunlar paralel olmaz. Bunlar gelir ileride bir yerde kesişir değil mi? Bununla bu gelir ileride bir yerde kesişir. Öyleyse bu da paralel değil. Peki B şıkkına göre K ve M'yi birleştirirsek yine bunlar kesişir. Değil mi? Bu böyle gidiyor. Bu da böyle gidiyor. Dolayısıyla bunlar uzantılarını çizersek kesişirler. Paralel olmaları demek kesişmemeleri demek. O zaman R'ye bakalım. N'yi denemiştik. K ve R'yi birleştirirsek işte bakın birbirlerine paralel oldular. Bunları uzatsak bile kesişmezler. Öyleyse cevabımız D seçeneği olmalı. Şuradan da anlayabiliriz. Bakın buradaki bunun eğimini diyelim. Şöyle aşağı doğru bakın bir, iki, üç birim gidilmiş ve sola doğru bir birim gidilmiş. Burada da aynısı oluyor. Aşağı doğru üç, sola doğru bir birim olduğu için aynı eğikliğe sahip. Dolayısıyla paralel. Geçelim üçüncü sorumuza.
Üçüncü sorumuzda kareli kağıt üzerine verilen K, L, M, N, R noktalarının hangi ikisinden geçen doğru D doğrusuna paraleldir? Şimdi hemen A şıkkıyla başlayalım. K ve M'yi birleştirelim. Zaten göz kararı arkadaşlar, karar verebiliyoruz. Evet, paralel gözüküyor zaten. Ama yine de B şıkkına bakın. N ve R'ye bakalım. E, bu da paralel gözüküyor. O zaman daha ayrıntılı inceleyeceğiz. C şıkkına bakalım. L ve N'yi birleştirelim. Bu çok paralel gözükmüyor. Bunu direkt eleyebiliriz zaten. L ve R'ye bakalım. Bu da paralel gözükmüyor. Peki daha ayrıntılı nasıl inceleyeceğiz? Şöyle inceleyeceğiz, inceleyeceğiz arkadaşlar. Bakacaksınız şimdi köşelerden geçtiği yere bakalım. Şurada köşeden geçmiş. Bir de burada köşeden geçmiş. Yani dikeyde iki, yatayda üç birim bir eğime sahip. Ama bizimki direkt köşelerden geçiyor N ve R. Bu olmaz. Değil mi? Ama burada bakın. Köşelerden geçtiği yerlere bakalım. Yatayda iki, pardon dikeyde iki, yatayda üç. Aynı bunun eğimine sahip. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olmalı. Geçelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda birim karelerin üzerinde A, B, C, K, L, M, N noktaları verilmiştir. C noktası ile K, L, M, N noktalarından biri arasında çizilen doğru parçası A ile B noktası arasında çizilen doğru parçasına paraleldir. Öyleyse ilk olarak A ile B'yi birleştirip buna paralel olan doğruyu araştıracağız. Buna göre C noktası ile arasında doğru parçasından nokta aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ilk olarak bunun eğimini nasıl hesaplayacaksınız? Şöyle ki dikeyde üç birim gitmiş, yatayda iki birim gitmiş. Eğer biz de dikeyde üç, yatayda iki olacak şekilde eğime sahip bir doğru çizersek buna paralel olacak. Peki C noktasından başlayalım o zaman. Yatayda iki, dikeyde üç. bir, iki, üç. O zaman şuradan geçmeli bakın. Buradan getirdik ve şuradan geçirdiğimizde yine buradan devam ederseniz devamında da aynı şeyi uygulayın. Yatayda iki, dikeyde üç. bir, iki, üç. Evet, o zaman da N noktasından geçiyor bakın. Aynı eğime sahip çizdiğimizde buna paralel olmuş oluyor ve N noktasından geçmiş oluyor. Öyleyse dördüncü sorumuzun cevabı bakalım D seçeneği olmalı. Geçelim sıradaki sorumuza. Beşinci sorumuzda kareli kağıt üzerinde P R ışınını görüyorsunuz. K, L, M, N noktaları verilmiş. Evet, onları da gördük. P noktası K, L, M, N noktalarıyla birleştirildiğinde elde edilen açılarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? R, P, K dik açıdır demiş. O zaman ilk olarak arkadaşlar R ve P burada zaten birleştirilmiş. Bunu getirip K ile birleştireceksiniz. Bakalım birleştirelim.
O zaman ne oldu bakın, R P K açısı gerçekten bir dik açı oldu. Yani birinci maddemiz doğru. Şimdi geçelim ikincisine. R P L açısı. R ve P birleştirilmiş. Bizim bunu L ile birleştirmemiz gerekiyor. Önce silelim. Sonra P'yi getirip L ile birleştirelim. Bu durumda R P L açısı şurası olmuş oluyor. Ee, burada geniş açı arkadaşlar. Nereden anladım? Çünkü şuraya kadar olan yer doksan derece olduğu için dik açıydı. doksan dereceyi geçtiği için geniş açı olacak. Doğru. Siliyorum o zaman şimdi ve C şıkkına geçiyoruz. R P M açısı. R ve P'yi birleştirmişti. Bunu getirip M ile birleştirirsek R P M açısı neresi oluyor? R P M açısı zaten tam şu ortadaki harfin olduğu yerde olur açımız, değil mi? P'nin olduğu yerde olur. İşte R P M açısı burası. Görüyorsunuz doksan dereceden küçük. O yüzden dar açı ifadesi doğru. Bunu da sildik. Son olarak geldik D şıkkına. R P N açısı. R P'yi getirip N ile birleştirdik. Ve açımız neresi oldu bakın? R P N açısı yine P harfinin, ortadaki harfin olduğu yerdeki açıyı kastediyor. Şurayı kastediyor. Buna geniş açı demiş. Hayır arkadaşlar. Bir defa şöyle bile olsaydı dik açı oluyordu, değil mi? Bu dik açıdan küçük. Eğer dik açıyı geçerse geniş açı olurdu. Dolayısıyla buradaki açımız dik açıdan küçük olduğu için buna biz dar açı diyoruz. Yanlış olan seçenek D seçeneği olmalı. Geçelim o zaman altıncı sorumuza. altıncı sorumuzda görseldeki saatlerde akrep ile yelkovanın arasındaki açılar sırasıyla A, B, C ve D olarak gösterilmiş, görüyorsunuz zaten şekilde. A açısı, B açısı, C açısı ve D açısı. Buna göre bu açıların çeşitli açıdakiler hangisine doğru verilmiştir? Hemen başlayalım incelemeye. A şıkkına dikkat ederseniz bakın tam on iki, on ikinin üzerinde ve üçün üzerinde olduğu için burası tam doksan derece, yani dik açı olmuş oluyor. Burası ise dümdüz oluyor bakın altı ile on iki arası dümdüz olduğu için biz buraya ne diyoruz? Doğru açı diyoruz. Yani yüz seksen derece. Burası yüz seksen derece olduğu zaman biz buna doğru açı diyoruz. Buraya dikkat edelim. Buradaki açımız doksan dereceden küçük. O yüzden biz buna ne diyoruz? Dar açı diyoruz. Ama buradaki açı doksan dereceden büyük. Şöyle olsaydı doksan derece olurdu. doksan dereceden büyük olduğu için bu açıya ne diyoruz? Geniş açı diyoruz. Bakalım şıklarımızda hangi seçenek doğru olarak verilmiş? A dik açı olacak, B doğru açı olacak, C dar açı olacak, D de geniş açı olacak. A seçeneğinde doğru verilmiş. Geçelim o zaman sıradaki sorumuza. Yedinci sorumuzda yukarıda kareli kağıtta verilen noktalardan hangi ikisinin birleştirilmesiyle oluşan doğru parçası M N doğrusuna dik olur? Ee, zaten açık bir şekilde gözüküyor arkadaşlar. P ve S'yi birleştirirsek <clears throat> buna dik olmaz. A şıkkı. B şıkkına geçelim. S ve T'yi birleştirirsek evet dik olur. Bakın şurası dik. <clears throat> C şıkkına bakalım. C şıkkında ne diyor bize? S ve M'yi birleştir. Buna dik olmaz. Bakın eğri kesmiş oluyor.
D şıkkında P ve N'yi birleştirmemizi istemiş. Yine dik olmaz, eğri olmuş oluyor. Dik olan sadece S ve T. Yani B seçeneği. Geçelim sekizinci sorumuza. sekizinci sorumuzda kareli kağıt üzerinde üçgenler verilmiştir. Buna göre aşağıdaki üçgen çeşitlerinden hangisi bu üçgenlerden biri olamaz? A. Dar açılı çeşitkenar üçgen. B. Dar açılı ikizkenar üçgen. C. Geniş açılı çeşitkenar üçgen. Ve D. Geniş açılı ikizkenar üçgen. Bir defa arkadaşlar geniş açılı şurada bir tane görebiliyoruz. Geniş açılı bir üçgen. Açılardan bir tanesi doksan dereceden fazla olursa üçgende o üçgeni geniş açılı üçgen denir. Ama bunların hepsi dar açılı bakın. Hiç doksanı geçen açı yok burada. Yine buraya da bakın. doksanı geçen bir açı yok. Yani iki tane dar açılı üçgen var. Burada üç kenarın uzunlukları farklı görüyorsunuz. Birinde bir, iki, üç, dört, beş birim. Birinde üç dikey iki yatay ilerlemiş. Burada ise üç yatay üç dikey. Yani hiçbir kenar birbirine eşit değil. Dolayısıyla çeşit kenar olmuş oluyor. Dar açılı çeşit kenar üçgen var. Burada dar açılı ikizkenar üçgenimiz var. Nereden anladım ikizkenar olduğunu? Çünkü şurada dikkat ederseniz bakın iki yatay dört dikey birleştirilmiş. Şuradaki doğru. Burada da iki yatay dört dikey birleştirildiği için bu iki tane doğru birbirlerine eşit olmuş oluyor. Yani dar açılı ikizkenar üçgenimiz de var. Gelelim geniş açılı üçgenimiz acaba çeşit kenar mı? Yani üç kenarın uzunlukları farklı mı? Yoksa ikizkenar mı? Görüyorsunuz. Üç kenarın uzunlukları farklı. Bu zaten en uzun olan. Acaba bununla bu birbirlerine eşit olabilir mi? Olamaz. Çünkü burada bakın üç tane dikeyde gitmiş. Ama bu nasıl? üç dikey iki yatay olacak şekilde gittiği için bu daha uzun olmuş. Üç kenarı da farklı olduğu için geniş açılı bir çeşit kenar üçgen var. Öyleyse burada ne yok? Geniş açılı ikizkenar üçgen yok. Geçelim dokuzuncu sorumuza. dokuzuncu sorumuzda kareli kağıt üzerinde K, L ve M harfleriyle gösterilmiş üçgenler verilmiştir. Buna göre K, L ve M üçgenlerinin açı özelliklerine göre sınıflandırılması aşağıdakilerden hangisidir? Açılarına göre sınıflandıracaksak açıları inceleyeceğiz. Örneğin burası doksandan küçük, burası doksandan küçük, burası doksandan küçük. Öyleyse bu üçgen bir dar açılı üçgen. M'ye bakarsanız bakın bir açısı doksanı geçmiş. Şuradan şuraya kadar doksan derece ya. Dolayısıyla buradaki açımız doksanı geçmiş, doksandan büyük. Öyleyse bu üçgen geniş açılı bir üçgen. Buraya dikkat edersek açılarına, evet bu dar açı, bu dar açı ama burası tam doksan derecelik bir açı olduğu için bu da bir dik üçgen olmuş oldu. Yani bir açısı doksan derece olan üçgene dik üçgen diyoruz. Bir açısı geniş olan üçgene de geniş açılı üçgen diyoruz. Dik, dar ve geniş açı olan A seçeneğinde bulunuyor. Geçelim o zaman onuncu sorumuza.
onuncu sorumuzda verilen A B C D çokgeni için aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Önce A B C D çokgeni inceliyoruz. Bu bir dikdörtgen değil mi? Peki bu çokgenin altı köşesi vardır demiş. A B C D çokgeninin dört tane köşesi var. bir, iki, üç, dört tane köşesi var. Bu yanlış. A C bu çokgenin bir köşegenidir. Evet doğru. Bu dört tane köşeden kenar olmayacak şekilde iki kenarı birleştirirsek, iki köşeyi birleştirirsek buna köşegen denir. Öyleyse bu doğru. B C bu çokgenin bir kenarıdır. Evet, B C bu çokgenin bir kenarı. Bu da doğru. Kenar böyle dış hatlarına kenar diyoruz. İçinden geçen böyle köşeleri birleştirdiklerimize de köşegen diyoruz. Bu çokgenin dört tane iç açısı vardır. Evet doğru. Bu çokgenin bir, iki, üç, dört tane köşesi olduğu için dört tane de iç açısı olacak. Yanlış olan seçenek A seçeneği. Geçelim on birinci sorumuza. on birinci sorumuzda şekilde A B C D E çokgeni verilmiştir. Buna göre bu çokgen ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? beş tane köşesi vardır. Hemen bakalım. bir, iki, üç, dört, beş köşesi vardır. Doğru. beş tane iç açısı vardır. Doğru. beş köşesi varsa beş tane de iç açısı vardır. beş tane de dış açısı vardır. A C bu çokgenin bir köşegenidir. Bakıyoruz A C, evet bu çokgenin iki köşesi birleştirilmiş ama kenar olmayacak bakın. Mesela burada da iki köşeyi birleştirmişiz ama bu bir kenar. Eğer böyle cismin içinden geçiyorsa bu bir köşegen. Doğru. B D bu çokgenin bir kenarıdır. Hayır arkadaşlar, B D'yi birleştirirsek bu da köşegen oluyor. İçinden geçiyor. Dolayısıyla bu bir kenar olmaz. Kenar şöyle ardışık iki tane köşeyi birleştirdiğimizde oluşan. Mesela bu bir kenar, bu da bir kenar ama bu bir köşegen. Dolayısıyla yanlış olan D seçeneği olmalı. Geçelim on ikinci sorumuza. on ikinci sorumuzda verilen, aşağı, verilen şekilde K M doğru parçası K L M N eşkenar dörtgeninin bir köşegenidir. Şimdi eşkenar dörtgen demek ne demekti? Dört kenarının uzunluğu da eşit. Yani bu parça, bu parça, bu parça ve bu parça eşit. Yani burada aslında iki tane ikizkenar üçgen var. Biri yukarıda, biri aşağıda. Ve M K L açısını bize otuz derece vermiş. Hemen bakalım M K L açısının yerini bulalım. M, şöyle çiziyorsunuz. M, K, L açısı. İşte tam ortadaki harfin olduğu yerdeki bu açı M K L açısı olmuş oluyor. Burası otuz dereceymiş. Eğer burası otuz derece ise ikizkenar üçgende taban açıları birbirlerine eşitlerdi. Yani ikizkenar üçgende şu eşit olan kolların birleştiği açı var ya şurası. İşte burası üçgeninde biz tepe açısı diyoruz. Burası eşit olan açı değil. Ama şu diğer iki açı taban açıları birbirlerine eşit oluyordu. Şuradaki açımızla ikizkenar üçgendeki buradaki açımız taban açıları oluyor.
Bunlar birbirlerine eşit. Peki bunlar otuz ve otuz derece ise bizden istediği neresi? K N M açısı. Yani K N M işte şuradaki açıyı bize soruyor. Bir defa arkadaşlar eşkenar dörtgende bu çizdiğimiz köşegen açıyı tam iki eşit parçaya bölüyor. Yani burası açıortay oluyor. Burası otuz derece ise burası da otuz derece oluyor. Aynı şekilde burası otuz derece ise burası da otuz derece oluyor. Sonra üçgenin iç açılarının toplamının yüz seksen olduğunu biliyorsunuz. Üstteki üçgende otuz ve otuzu topladık. altmış derece yaptı. Yukarıdaki açı kaç olursa toplamları yüz seksen olur. yüz seksenden de altmışı çıkarttık. Yukarıdaki açıyı da yüz yirmi derece bulmuş olduk. Cevabımız o yüzden C seçeneği olmalı. Geçelim on üçüncü sorumuza. on üçüncü sorumuzda şekilde bir A B C D dörtgeni verilmiş. Dörtgenin bakıyorsunuz dört tane iç açısı var. bir, iki, üç ve dört. Bu dört tane iç açısından üç tanesini vermiş. Görüyorsunuz biri altmış iki, biri yetmiş sekiz, biri yüz elli. Bize A açısını sormuş. Dörtgenlerde şunu biliyoruz arkadaşlar. Dörtgenlerin iç açılarının toplamı, iç açılarının toplamının üç yüz altmış derece olduğunu mutlaka bilmeniz gerekiyor. Peki verilen üç açıyı toplayalım. yetmiş sekiz var, yüz elli var ve altmış iki var. Bunları toplarsak iki yüz doksan derece yapıyor. E, bu dördünün toplamının da üç yüz altmış derece olması için üç yüz altmıştan iki yüz doksanı çıkartırız geriye ne kaldığını bulmak için. O da yetmiş derece yapmış oluyor. Demek ki bu sorulan yer yetmiş derece olmalı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.